Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi mozaik pasta yapıyoruz. Önceden birazcık hazırlamıştık. Olsun. Şimdi sütümüzü ekleyelim. Evet, ekledik. Şimdi beş kaşık yemeği şeker. Şimdi yarım mı tam mı? Kameraman yarım mı tam mı?
Tam.
Bir,
Yerlere dökmeden mümkünse.
iki, bu da yarım oldu. Üç değil mi kameraman?
Dört.
Sonuncu
Hayır, beş tane koyacağız. Dört ve son beş.
ve sonuncu beş. Evet arkadaşlar, şimdi karıştırmamız mı lazım kameraman?
Evet. Ve kakaomuzu ekleyeceğiz.
Kameraman onu da ben ekleyeyim. Arkadaşlar bu arada e, kameramıza soru soralım mı?
Evet, buyurun.
Hayır, yok, sormayalım.
Hepsini dökün.
Tamam. Evet, bitti. Şimdi karıştırmam lazım. Değil mi kameraman?
Evet, biraz şekerimiz erisin.
Bu arada ben doğum tarihimi her zaman unutuyorum. Kameraman biliyor. Değil mi kameraman?
Evet.
Benim doğ... Ben ne zaman doğdum peki biliyor musun kameraman?
yirmi dört Ekim'de.
Hmm, evet biliyormuş. Ben bilmiyordum.
Şunu tutar mısın biraz koyalım.
Birazcık. Arkadaşlar bu arada böyle. Bakın. Oluyor. Şimdi birazcık karıştıralım. Kameramız bana yardımcı oluyor. Hadi bakalım karıştıralım. Kameramancığım bunu ne zaman bitireceğiz?
Şimdi ben biraz karıştırmaya devam edeyim. Eriyene kadar sen bisküvilere devam. Evet.
Ben bisküvileri birazcık kırmıştım. Bakın yine kırıyorum. Tam olanlar varsa yine kırın arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şimdi şunları kıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi tamamız yok tamamen.
Biraz daha ufaltalım onları.
Tamam, büyük olanları diyorsunuz anne. Yani kameraman. Bu arada arkadaşlar kameraman, kameraman annem.
Devam, devam, devam.
Arkadaşlar yakında annemi de tanıtacağım sizlere.
Evet, biraz hızlı olalım.
Annem de bana yardımcı oluyor. Arkadaşlar anne bir kendi yüzünü gösterir misin?
Hayır, şimdi değil.
Şimdi göstermek istemiyorum ama bir gün size tanıtacağım annemi. Bu arada nerede olduğunuzu, yani nerede olduğumuzu sorabilir. Benim nerede olduğumu sorabilirsiniz bu arada. Hiç ben çekinmem de.
Evet, diğer paketi de açalım.
Evet. Son bir tane bisküvit kalmış. Onu da kıralım. Bunu da kırarsanız çok memnun olurum. Şimdi arkadaşlar ben başladım ikinci pakete. Ama şunu açmam lazım. Açamıyorum.
Tarifini yorumlara yazabiliriz.
Evet, yorumlara yazabiliriz bilmeyen arkadaşlarımız için. Anneleri bilmiyor.
Çok kolay bir mozaik pasta yaptık.
Evet, ben bak.
Birkaç saat sonra yiyeceğiz.
Evet, birazcık bunun donması lazım. Ben bunu artık böyle açıyorum açamadığım için. Arkadaşlar benim gibi açmayın siz. Başka şekilde açın. Böyle bu kurdele gibi çıktı.
Lütfen ee, çöpleri de içine atmayalım.
Tamam.
Hijyenik olsun.
Arkadaş.
Karşıya geçer misin Eylemciğim?
Bu hı hı. Hemencik şunu açmaya çalışıyorum. Ah, açıldı. Pardon arkadaşlar. Şimdi
Biraz daha ilave edelim. Hepsine değil, biraz daha ilave edelim. Sonra istersek koyarız. Şimdi kenara koy. Kırmaya devam.
Kart kurt videoları gibi oldu.
Evet. Arkadaşlar izleyenleriniz var mı? Yorumlara yazın. Ben izliyordum. Yani denk gelirse yine izliyorum. Bu arada kuzenlerimle çekmek istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Şimdi son aşamamız olan hazırladığımız karışımı içine dökeceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ve
Arkadaşlar evet şimdi dökülüyor.
evet, bir son karıştırmamızı yapalım. Döküyoruz.
Evet. Dök bakalım. Kameramız.
Şimdi bunu döktükten
Bu olana kadar olunca size yine bağlanacağız arkadaşlarım.